Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere Gönen'in bu güzel arazisinde, güzel bir yeşilin içerisinde Uzman Eller projesinden bahsedeceğim. Sadece Uzman Eller'den değil, desteklemelerden, hibelerden ve kredilerden de bahsedeceğim. Nasıl bilgilere ulaşabileceksiniz, bunları nasıl edinebileceksiniz, bunlardan bahsedeceğim. Ama her zamanki gibi eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum ve hemen hızlıca videoya başlıyorum. Arkadaşlar işlerim dolayısıyla seyahatteydim. Hemen böyle bir araziyi bulunca bu konuyu gerçekten uzun zamandan beri anlatmak istiyordum ve hemen anlatmak istedim sizlere arkadaşlar. Uzman Eller'de bir proje açıklandı biliyorsunuz. Nedir? İlgili üniversitelerin, ilgili meslek okullarının ilgili bölümlerinden mezun olan kişilere arkadaşlar bir destek hibe imkanı karşılıksız. Bakın çok güzel bir seçenek. 250 bin liraya kadar bundan bahsedeceğim. Ama hemen videoya başlarken küçük bir anekdot ekleyeceğim size arkadaşlar. Destekleme ve hibeler için arkadaşlar Kırsal Kalkınma Ajanslarına başvurmanız lazım. Onun için şu adresten arkadaşlar Kırsal Kalkınma Ajansı ile ilgili detaylı bilgileri edinebilirsiniz. Yine arkadaşlar birazdan anlatacağım Uzman Eller projesi ile ilgili de İl Tarım Müdürlükleri, bağlı bulunduğunuz ilin İl Tarım Müdürlükleri ve ilçe Tarım Müdürlüklerine giderek başvuruda bulunabilirsiniz. Krediler ve arkadaşlar sübvansiyonlu krediler için de Ziraat Bankası'nın tarım bölümüne başvurabilirsiniz. Çünkü bana WhatsApp hattımdan çokça soru geliyor. Ben bunu nasıl alabilirim diye. Arkadaşlar altta size küçük küçük notları yazdım. Burada yazdığım yerlere başvurarak gerekli detayları, teferruatları nasıl alabileceğinizi, bunu nasıl edinebileceğinizi ve nasıl projeler yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bizler size sadece burada bir bilgilendirme videosu çekiyoruz ve çalıştığımız işletmelerde evet başvuranlar var ama onlar da buradaki yazdığım yerlerden başvurarak öğreniyorlar. Hava oldukça soğuk. Hadi gelin yavaş yavaş konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar Uzman Eller projesi ne? Uzman Eller projesi arkadaşlar notlarımdan okuyarak size hemen başlayayım. Meslek liselerin, meslek yüksekokulların ve üniversitelerin tarım, hayvancılık, ormancılık, gıda, laboratuvar ve su ürünleri eğitimlerini veren, yani bu bölümler işte veteriner fakülteleri, ziraat mühendisleri, değerli meslektaşlarımız gibi bölümlerinden mezun arkadaşlar, bu kişiler tüm illerde, ülkemizin tüm illerinde 81 ilinde kırsal alanda yaşayan veyahut da ben burada yaşayacağım diye taahhütte bulunan arkadaşlar tarımsal ve hayvansal üretim yapacağım, böyle bir işletme kuracağım diyorsa 250 bin liraya kadar hibe desteği verecek arkadaşlar. Karşılıksız, yani karşılıksız ödemesi yok bunun. Bu tutarın üzerine çıktı diyelim. Yani benim projem 500 bin lira. Bunun 250 bin lirasını siz hibe olarak alacaksınız. Geri kalanını siz karşılayacaksınız. Bunun başvurusu nasıl olacak? Bunun belli şartları var. Bir şartı şu, çok da basit bir şart. Bu projede arkadaşlar sigortalı çalışıyor olmayacaksınız veya size ait bir şirket olmamanız gerekiyor.
Yani bir iş kuracaksınız arkadaşlar, iş kuranlar için. Mevcut işim var, işimden memnun değilim diye beni arayan meslektaşlarım da oldu. Bunlar da buna başvurabilirler. Ve nereden başvuracaksınız arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bağlı bulunduğunuz ilçe veya il tarım müdürlüğüne gideceksiniz ve bu projeye başvuruda bulunabileceksiniz. Yapmak istediğiniz iş ne? İşte örnek veriyorum. Ben hayvansal bir üretim yapacağım. Bununla ilgili bir işletme kuracağım diye başvurdunuz. 250 bin lira karşılıksız arkadaşlar bir hibe desteği alabiliyorsunuz. Güzel bir fırsat bence. Bu şekilde arkadaşlar geri de ödemesi olmadığı için bu proje kapsamında neler yapabilirsiniz? Hangi iş modellerini yapabilirsiniz? Büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliğini, hayvansal üretimi, su ürünleriyle alakalı işleri, bitkisel üretim, tıbbi ve aromatik bitki üretimi ve üretimi yapılan bu ürünlerin işlenmesi, depolanması, paketlenmesine yönelik tüm projeleri arkadaşlar bununla ilgili başvuru yaparak 250 bin lira devletten destek ve hibe alabilirsiniz ve bu şekilde iş hayatına başlayabilirsiniz. Güzel bir proje. Neden güzel bir proje? Çünkü 81 ilde açıklandı. Sizler de arkadaşlar buna başvurarak alabilirsiniz. Şimdi şurada bir toparlama yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Çünkü WhatsApp hattım arkadaşlar inanılmaz derecede mesaj geliyor. Ben de yetişmekte güçlük çekiyorum. Destekler ve hibelerle alakalı arkadaşlar bu destek ve hibe il ve ilçe tarım müdürlüğünden başvuruluyor. Ama size bahsetmiş olduğum hayvancılık destekleri ve hibelerle alakalı Kırsal Kalkınma Ajansı'na başvurmanız lazım. Bunun için de arkadaşlar eğer bölgenizde Kırsal Kalkınma Ajansı yok ise bölgenizde bulunan ilçede, örnek veriyorum ben şu an Balıkesir'in Gönen ilçesindeyim. Buradaki ilçe tarım müdürlüğüne giderek destekte yardımda alabilirsiniz. Dersiniz ki ben nasıl başvuracağım? Ona direkt ulaşabilirsiniz. Kırsal Kalkınma Ajansı ile konuşmanız lazım. İşte ben köyüme gideceğim, yerleşeceğim, bir hayvancılık yapmak istiyorum. Bununla ilgili projem var. Direkt Kırsal Kalkınma Ajansı'na başvurun arkadaşlar. Sıfırdan bir hibe ve destekle yapmak istiyorsanız. Kredi ile alakalı bir durumunuz varsa, yani ben kredi ile ilgili bir hayvancılık modeli yapmak istiyorum diyorsanız da mesela Gönen'deyim. İşte Gönen'de Ziraat Bankası var. Ziraat Bankası tarım bölümüne kim bakıyor diye sorduğunuz oraya sıra alıp oradan teferruatlı bütün bilgileri alabilirsiniz. İşte genç girişimci kredileri, kadın girişimci kredisi, çiftçi kredisi gibi krediler veyahut da sübvansiyonlu krediler için arkadaşlar şartlarını, teferruatlarını, detaylarını alabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar TKDK projeleriyle de ilgili arkadaşlar internetten, Google'dan arama yaptığınızda zaten Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün ilgili adreslerinden, ilgili ilanlarından başvurabilirsiniz. Bana WhatsApp hattımdan çok soran var. Ben bunu yapmak istiyorum, bu projeyi yapmak istiyorum, başvuralım diye arkadaşlar. Bizler de yani çalışan işletmelerimiz de bu adreslerden başvuruyorlar. Sizlerden ricam bu adreslerden gerekli bilgileri alıp birebir alıp Uygulamanız. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar ben Gönen'deyim. Burada örnek vermek gerekirse bir hayvancılık projesiyle ilgili açılan şartlar başka. Sizin bölgenizde açılan şartlar başka olabiliyor. Bu uzman eller dışında bir şeyden bahsediyorum şu anda. Dolayısıyla en güzeli gidip yerinde ilgili arkadaşlarımız size yardımcı olacaklardır diyorum. Uzman Eller projesi de arkadaşlar şu anda meslektaşlarım da dahil olmak üzere az önce saymış olduğum tüm meslek gruplarına sahip kişiler eğer sigortalı çalışmıyorlarsa veya bir şirketleri yok ise başvurarak kendi hayvansal ve gıda üretim işletmelerini paketlemesinde, işte efendim az önce saydım size, işlenmesinde olan bir tesis yaparak buna başvurabilir ve 250 bin lira hibe alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi İl ve Orman Tarım Müdürlüklerine başvurabilirsiniz. Güncel hibe ve krediler bu şekilde arkadaşlar. Şöyle küçük bir video ile size ilgili adresleri de sunarak anlatmak istedim. Bunun haricindeki konularda arkadaşlar bana şu videoyu çek, şu konu hakkında bize bilgi ver dediğiniz konularda da arkadaşlar yorumlar kısmında yazmanızı istiyorum. Biliyorsunuz onları ufak ufak not alıyorum ve vaktim kaldığınca da hemen videosunu çekip sizlere aktarmak istiyorum diyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Basit, kolay, anlaşılır bir video olduğuna inanıyorum. Ama yine sormak istediğiniz sorular olursa dediğim gibi yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.